Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Bugün sizlere burada normalde benim çalışma masam yukarıda da halıda çekiyorum bu videoyu, şimdi meraklanmayın diye söylüyorum. Bugün sizlere iki bin on altı, pardon ilk önce söyleyeyim de benim iki bin on beşte kanalımı açtım arkadaşlar, ya da iki bin on beşte.
iki bin on altının başında açtık galiba.
Yılbaşında iki bin on beşte ben açtım kanalımı. Şimdi, o, bayağı bir yorum gelmişti yalnız. Yani pek yorum gelmedi de. Yani annem ara sıra yorumları açıyordu, ara sıra kapatıyordu. O yorumları siz hızlıca yazmışsınız. Miniş koleksiyonun videosu çeker misin? Ben de bugün sizlere iki bin on altı miniş koleksiyonun videosunu çekiyorum. Umarım, pardon düştüm. Bir dakika. Umarım beğenirsiniz. Herkese dostluk kalın.
Ne?
Başlıyoruz. Ben bu arada ben birinci seri, üçüncü seri, dördüncü, birinci seri, üçüncü seri, ikinci seri diye girmeyeceğim. Çünkü öyle zor olur. Yani benim için, sizin için kolaydır. Bu arada arkadaşlar bu minislerden bir tanesini arkadaşımın. Onunla da işte kuş yaptık da. Köpek minis süslü. Pardon.
Çevir. Görünmüyor.
Ay benim romatizmam var. Ne diyorsun sen bakayım çocuk? İkinci minişimiz canavarcık. Bu aslında kuzenlerimin de e, bana hediye ettiler. Miniş hayranıyım diye. Normalde e, benimle aynı yaşta olan bir kuzenim hediye etti bana. İlk önce onlara hediye etti. Ondan sonra bana etti. Çünkü o miniş sevmiyor arkadaşlar. E, berbat hale getirdiğim olan bir fare miniş. Arkası da böyle. Pardon. E, miniş olmayan bir miniş. Çünkü bu McDonald's ürünlerinden çıkıyor ama ben yine de çok seviyorum bunu. Pardon, hayvan türlerini söylemem. Bunun hayvan türünü bilmiyorum ama ismini de koymadığım için böyle bir miniş. Bu arada kafası çıkıyor. Böyle. Arkadaşlar bu arada e, bu pisi pek video gelmeyecek bugünler. İki gün video gelmeyecek. Tabii cuma günü, bir de cumartesi günü öbür haftanın. Annem babam çünkü İstanbul'a gidiyor.
Yo, bu hafta değil.
Öbür hafta. İşte onu diyordum.
Hı.
Yani öbür hafta pek video gelmeyecek. Uğur Böceği miniş. İsmini koymadım. Yani birçoğunun ismini normalde koymadım. Aklıma o kadar gelmiyor. Bak bununkini koydum işte. Kıtır.
Kedi miniş. Bu arada L P S Boncuk T V'nin kanalı ve L P S Boncuk T V'nin ismi Azra. Ve L P S Miniş'in ismi de Azra. Ve benim ismim de Azra. Yani Azra bugünler çok ünlü. Bu arada kedi miniş. Bunun türünü bilmediğim bir miniş.
Bu şey karınca yiyen galiba.
Yok ya, bu değil. Ee, bunun ismi de şey arkadaşlar, ne? Çiçek. Bu arada e, artık miniş alınmıyor diye bir çekeyim dedi. Belki alınmıyor ama. Belki dört tane falan miniş koleksiyonu videosu çekerim. Atabat miniş, at tabi. Pardon. Dolap açar.
Düzgün göster kızım.
Şu tahtanın üstünde çekseniz daha kolay olmaz mıydı anne?
Pardon, anneannem konuştu. Ee, ismi Limon Kedi Miniş. Bir dakika arkadaşlar, ben şu kutuyu getireyim de oradan al, oradan al zor oluyor yani. Minişler Tektokis e, anne minişim Savuç. Bu arada Minişler Tektoki filmi izlemediyseniz kanalımıza bakın. Yukarıdaki i butonuna basmayı unutmayın. Yeni bir minişimiz olan köpek miniş. Kuzenim bunu köpek bilmiyor ama normalde köpek. İsmi de Karamela. Ee, bu nereden buldum diyeceksiniz. Babam almış bana. Ee, bir de yani kaykay seti yani. Bunu kimse bulamadı, ilk önce ben buldum. Çok şanslıyım. Ondan sonra durun. Simli zaten bu çok kişide var. Zor bulunmuyor. Yani. Yeni geldiği için kolay kolay bulunuyor. Ta iki bin on beşteki satılan bir miniş. Ben bunun ismini bilmiyorum. İkinci serilerden Doktor bu. Pardon, Maviş Bey. Yani tuhaf isimler koydum, söylüyorum. Aklım benim e, güzel çalışıyor, tamam mı? Söylüyorum işte. Ama pek e, böyle böyle isimler bulamıyorum. Yani böyle minişlere uygun isimler bulamıyorum anlamında diyorum. İşte bu arkadaşımın arkadaşlar bana verdi. Bir tavşan. Aslında e, iki tane daha minişim var da. Bunu ben arkadaşıma verdim. O da değiş tokuş yaptık.
İki tane mi verdin?
O yüzden kırmak istemedim.
Um, biz onunla kankayız da. Değil mi arkadaşlar? Çok şirin. L P S Peanut Panda görmüşsünüzdür. Onun da birçok videosu var onunla. Bakabilirsiniz. Ama benim kanalıma da bakın.
Ama o sana minik miniş vermiş.
Ben ona da minik verdim. Bir şey olmaz ya. Hmm, gezgin minişler sirkte olan asil. Ve yeni minişlerden olan krema kedi miniş.
Düzgün göster.
Tamam. Köpek miniş.
Yavaş.
Böyle. Ben bunu mahvettim minişler. Korku filmi. Minişler korku evinde görmediniz ama baş, baştan bir tane var. Yavru minişleri ayrı göstereceğim bu arada. Şu an miniş gösteriyorum. Bir tane köpek miniş. İsmini koymadım. Şokolat. Yani çikolata. Ben aslında bu minişi seviyorum. Çünkü ama biraz aşağı indir hani biraz. Evet. Mesela azıcık aşağı indiğinde böyle hiç elinize göstermeden oynatabilirsiniz. Yani kim oynatıyor diye meraklı oluyorsunuz. Öyle bir şey işte. Minişler korku filmindeki Pupi. Bu normalde çok kötü bir minişti mi ya? Ben normalde bunu sevmiyorum ama yani zombi yaptım işte, kullanıyorum falan. Ee, bu arada lpsem cici miniş kanalında e, görebilirsiniz ve Minişler Safari'deki videomuzu unutmayın. İzlemeyi yapın. Ee, hiç uzun süre, süredir oynatmadığım olan süslü.
Göster şunu düzgün.
Tam böyle. Bir tane miniş var. Bunu babam bana iki bin on beşte almıştı.
Düzgün göstermiyorsun. Çok hızlı geçiyorsun bazılarını.
Tamam. Özel minisimiz olan Peri Miniş ve bunu Minişler Sihirli Orman'da gördünüz yani.
Hı hı.
Bir dakika. Böyle bir şey var. Ben arıyorum şu an.
Kunduz miniş. Pardon. Böyle. Yine L P asıyor.
Beyaz minişlerin hiçbiri yok.
Olsun.
Dalmaçyalı nerede?
Burada. Dalmaçyalı köpek miniş. Ve minişler Paris'teki videomuzda bunu da gördünüz. Ama bazılarını görmediniz çünkü yeni aldım.
Hadi.
Kaplumbağa miniş. Bu arada ben burasını boyamıştım da. Ellerimin kırmızı olması nedeni ben ikinci sınıfa gittiğim için, bir de bol bol resim yapmayı sevdiğim için bugünler yapıyorum çünkü. E, minişler Cupcake T V ikisi miniş. Minişler L P S Maya'nın kardeşi L K. Konuşmayın başka bir minişler Cupcake T V'ymiş. Yani bir sürü Cupcake T V var çünkü. Bu bayağı bir kişi de var mesela. L P S minişte yok. Yani zor bulunan, birazcık zor bulunan bir miniş bu da. Daha Ankara'ya yeni geldi ve İstanbul'a. Ee, ben Türkiye'de yaşadığım için yani Ankara tabii ki. Benim ismini koymadım arkadaşlar. Bol bol koymadığımı söylüyorum. Ters yüz. Normalde herkes bu hamsterlerin ismini, yani buna benzeyen farklı çeşitlerinin ismini hep Hemi koyar. Ama ben ters yüz koydum. Kuzu miniş. Böyle.
Bu çok sevimli.
Aynen. Çok sevimli. Bu şeyden çıktı. Bir şey. Setten çıktı. Bir dakika bir ben hemen gösteriyorum. Hemen hemen. Kaplumbağa miniş. Lan merhaba, siz de kimsiniz? Ben çok aptalım. Bir dakika hemen gelirim, hemen gelirim. Hızlıca koşup odama gidiyorum.
Hepsini mi çekeceksiniz şimdi?
Çekiyorum daha.
Ne?
Gel, gel. Bir dakika gösteremedim. Bunu hiçbir videoda görmediniz. Yani zor buldum. Mesela zaten bu kafe setini ilk alan çocuk bendim. İlk, tamam mı? İsmini de geneden koymadım. Şunu çıkaralım da yarın okula götüreceğim ya.
Hı. Bunu mu?
Evet. Çok şirin.
Hı.
Atmış. Gözükmüyor.
Bunu da biz çok çekmedik.
Evet yani yeni olduğu için.
Hı hı.
Babamın çok sevdiği olan bir maymun miniş.
Hı.
Bunu hiçbir videoda görmedim çünkü babama vermiştim ben. Pembiş.
Hı hı.
Tüylü miniş. İsmini daha koymadım. Tüylü mü?
Gerçekten kötüydü.
Yani
Şöyle yere koy, üstten çekeyim. Elinden görünmüyor Azra. Hı.
böyle. Ee, bakın sever. Zaten birçok kanalda tüylü miniş var. Ee, örümcek miniş böyle. Bu arada Minecraft diye bir oyun var. Hepiniz biliyordur. Yorumları bana yazar mısınız? Minecraft yasaklandı mı yasaklanmadı mı? Çünkü bir videoda gördüm. Bak bak. Aslan miniş benden bir tane bir tane daha var. Gene o da açtım. Normalde almıştı babam ama gene açtım. Herkes buna yaşlı diyor ama normalde bu buldogların bunun yüzü böyle olduğu için. Yani bazıları bunu dede yapıyor. Yıkıyorum sizler için. Gösterdim, gösterdim, gösterdim. Çekil. Hmm. Bunun ismini koymadığım bir köpekmiş ya da kediymiş muhtemelen.
Kedi mini şu an.
Tamam. Bu da pamuk.
Kızım dur göstereyim bir.
Hey miniş. Kamerada daha açık gözüküyor renk. Bu da bir ne, neydi? E, bu neyden çıktı bilmiyorum ama unuttum ya.
Yüzünü mü boyadın?
Hayır, o öyleydi. Ben o kadar güzel yaratıcı bir yüz yapamam, tamam mı? Minişlere. Ama resimlerimi yani. Banana. Eskiden, çok eskiden bir aldım miniş. Minişler dondur, dondurduk da görmüşsünüzdür. Ya bir sürü minişim var ya. Abi mini. Ee, bir dakika. Cam gözlü olan miniş. L P S M miniş de var. Yalan söylemeyeyim de. Zaten herkes L P S M minişe inanıyor sonuçta. O yüzden göstereyim.
Güzel. Bu deniz atı miniş alanı, benim anam hep buna ejderha diyor.
Ejderha miniş nerede?
Ejderha miniş. Kaybettim. Özür dilerim.
Benim sevdiğim ejderhayı kayıp mı ettin?
Hayır, başka bir ejderha.
Bir tane ejderhamız var. Başka yok ki.
Var, ben biliyorum, sen bilmiyorsun. Bunu hiçbir videoda görmediniz.
Balon balığı bu.
Bu arada arkadaşlar, Minişler anaokulunda videomuzda gelecek. Çünkü bir sürü böyle miniş var, yani yavru demek istiyorum. <gasps> Yavruyu gösterdim yanlışlıkla. Neyse. Ben bunu çok seviyorum. Böyle.
Gerçekten ejderha miniş nerede Azra?
Tamam ya, kaybettim.
Kızım kaç miniş kaybettin sen? Yo, çok daha fazla.
Neyse, sus. Ya kızıyor iyice ya. Arıyorum şu an arkadaşlar göstermediğim minişleri sizler için. Heh. Onları gösterdim. Onları gösterdim. Ya anne ben buldum buldum. <laughs> Allah. Ay ay ay. Anne ben buldum ya, ben buldum. Yani bir dakika, bunu bulabilirsem, o yavruyu bulabilirsem göstereceğim. O yavru herhalde kutuda, evet kutuda. Şimdi bir saat bunun için uğraşamam ya. Ee, evet. Öyle bir maymun çok tipsiz. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Boynumda bir şey kaldı. Ben bunu süslemiştim. Hatta bunun açılım videosunu da yapmıştık. O miniş değil. Bu da miniş değil. Hmm. Pek minişin olan bir miniş türünü bilmediğim ama tembel hayvan.
Değil.
Zoopolis'ten, hayvanlar şehrinden. Ama ona pek benzemiyor yani. Sadece bir adam. Lena. Arıyorum hatta. Var mı başka? Var var var. Bayağı var. Bayağı bir.
Kızım şunları. Bunlar miniş değil ki.
Ben koydum ama.
Bunlar miniş eşyası. Miniş eşya.
Sinirlendim gene.
Özür dileriz fısıldamalardan bir de. Böyle bir tane simli miniş var. Bunun ismi. Normalde bu ben ilk aldığımda da bu miniş değil falan demiştim ama ondan sonra miniş olduğunu aldım. İlk baş pek inanmadım. Hani durmayan bir miniş. İsmini de koymadım, hiç sevmiyorum. Bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dediğim gibi ikiz minişler. Ben en iyisi birisinin bunu boyayayım güzelce.
Bence bunları ikiz yap videolarda.
Tamam. Ah ikizim ah. Ne yaptın sen? Ay asıl sen düşüyorsun şapşal ikiz. Tamam bir tane daha buldum. Yıldız. Köpek miniş. Ha tamam bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. Parmağımın dibine gitmiş var. Simle. Hep düşüyor ya bu. Çok severim ben bu minişi.
Başka.
Herhalde bu kadar arkadaşlar. Şimdi
Ejderhayı falan gösteremedin.
bir şey olmaz.
Fox minişlerin hepsi yok. Nerede onlar? Hepsini mi kaybettin?
Neyse ya bitti arkadaşlar. Şimdi yavru minişlere geçiyoruz. Bunu da severim. Hem çok şirin hem de çok güzel. Annem bunu seviyor mu? Tamam seviyormuş. Çok e, çok eskiden olan bir miniş. Bunu hiçbir videoda görmedim. Çünkü yeni buldum. Ve benim çok ama çok sevdiğim bir miniş. Çok seviyorum ben bunu. Çok güzel ya. Bir de şirin. Bir dakika şunu vereyim. Evet. De kimsiniz ya? Kameradan korkuyorum. Bu miniş var. Bundan bende iki tane var. Bir tanesi kuzenimin burada unutmuş.
Dur götürme, iyi çekmedi.
Oldu mu?
Biraz uzağa götür. Çok yakın.
Oldu mu?
Niye böyle?
Oldu mu? Oldu mu?
Niye böyle silik çekiyor?
Bilmiyorum. Aynen bir silik çekiyor.
Oldu. Niye böyle sildi anlamadım.
Vallahi ben de anladım.
Şimdi düzeldi.
Bunu göstermeyi unutmuşum. Vücudunu değiştirdim. Hello, it is uh, L P S Butterfly Things. Ben İngilizcem kötü arkadaşlar. Yani hem de iyi. Ben yeni bir minik çocuk olduğum için yani şimdi sizi suçlamayayım. <laughs> Vücutları normalde şöyle arkadaşlar. Çok komik oluyor diye yapmıştım ben bir kez. Bir dakika, doğru mu? Evet. Böyle. Bununki de. Öyle. Bakın çok güzeller. Tamam, devam edelim yavru minişlerden. At minişin yanında çıkan bir tane böyle miniş. Bunu hiçbir videoda görmediniz ama ben çekmedim bunu. İsmi de Yupo. Geldi işte Yupo karavanı. Geldi işte Yupo karavanı. Le, le, e, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Bakın. İşte gene ikizler. İki tane almadık da birisi kuzenimin.
Çok miniş kaybetmişsin.
Biz ikiziz. Minişler. Doktordaki olan minişimiz. Prenses. Bu yoktu ama nokta. Ya da vardı, bilmiyorum. Minişler doktordakine bakın.
Hadi.
Şu an arıyorum. Aa, bir sürü göstermede miniş vermiş. Maymun miniş.
Dur, görünmedi.
Şöyle. Yüzünü göstereyim de.
Kızım hızlı çeviriyorsun, çekemiyorum.
Yavrusu.
Tamam.
Böyle bir miniş. Bir dakika, bir dakika. Kapi, kaplan miniş. Onu da minişler zaten sinemada gördünüz.
E bunun türünü söylemeyeceğim çünkü ayıp bir şey.
Ne o?
Söyleyeyim anne.
Yo söyle canım. Hmm. Çevir.
Domuz miniş.
Hmm. O da bir hayvan.
İngiliz. Ama İngilizlerden nefret ediyorum arkadaşlar. Zaten İngiliz e, hem etmiyorum da birazcık nefret ediyorum. Çünkü onlar pis yiyorlar ya domuz eti.
Yani herkesin kendi kültürü.
Ama biz Türk'üz. Biz Müslümanız. Biz domuz eti yemeyiz.
Evet.
Ama kuzenim için söylemeyeyim. Ayıp olur da kuzenim utanır.
Ne? Kuzenin ne yaptı ki?
Söyleyemem. Söylerim videonun sonunda. İşte bu onun, bir dakika gözükmüyor. Bu onun çocuğu. Maviş kızım. Ne yapıyorsun burada? Anne git, burada videodayım. Tamam kızım. Kutuma girdim. İsmi Maviş. Dalga olmadım ama gülüyor. Ben sadece öyle. Oh, ya da da çekmemeyi kabul etmemeliydim. Bir tane de böyle geyikmişim var.
Dur, dur.
Geyikmiş. Çok severim ben bunu. Ay boynum. Yatacağım ben artık.
Bitir.
Ne yapayım, çok miniş.
Yarısı da yok.
Ne? Ben buradan bakıyorum. Pardon. Tamam ya, alıyorum.
Bitti galiba.
Aa var. Tüylü miniş, sahte olanlardan.
Hmm.
Bunu pek severim çünkü kulağı yüzünden. Kulağı olmasaydı sevmezdim. Atar giderdim işte. Oynamazdım yani. Dur. Bunu yapmayayım da görsünler. Oh. Kanalımıza bu arada ben ponilerin saçını topuz yapmayı biliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika anneciğim. Dur.
Bye bye. Dur. Uzaktan göster. Bye bye.
Bir daha göster.
Tamam. Eh bir daha. Bye bye arkadaşlar. Of. Çekil bakayım sen. Bye bye. Pardon. Bu arada arkadaşlar ben yedinci sınıfa gidiyorum.
İkinci.
Hayır yedi ya. Oldu mu?
Tamam. Hadi.
Pardon arkadaşlar ben onuncu sınıfa gidiyorum. Pardon arkadaşlar ben on birinci sınıfa gidiyorum. Yani tam otuz altı yaşındayım. Şaka yapıyorum şaka, ikinci sınıfa gidiyorum. Ve iki yaşındayım. yedi yaşındayım.
Kapatıyorum.
Ben kapatacağım. Siz çok delisiniz şaka.